Asmalı Sokaklar Basın Lansmanı'na hoş geldiniz. Öncelikle size projemizden biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Dekar özellikle bahçeli ev konusunda uzmanlaşmış bir şirket ve kurulduğu günden bugüne sürekli bu alanda evler yapmaya devam ediyor. Tabii ki her projemiz bir önceki projenin geliştirilmiş şekli oluyor. Burada da özellikle bu projemiz konsept olarak daha önce yaptığımız projelerden birçok farklılık arz ediyor. Biraz onlardan size bahsedeceğim konuşmanın başında. Bildiğiniz gibi bahçeli ev yani Türkiye'de çok yapılmamakla birlikte aslında gelişmiş ülkelerde ve batıda genellikle ailelerin oturmayı tercih ettikleri ev tipi. Ama özellikle İstanbul'da arazi yokluğu, arsalardaki sıkıntılar, şehir içinde bu tür arazilerin bulunmaması bile neredeyse artık şehrin merkez yerlerinde hiç yapılamıyor. Şehrin işte banliyölerinde veya çeperlerinde ise işte bizim gibi birkaç şirket bunu yapmaya çalışıyor şu anda. Aslında ciddi bir arz sorunu olan bir konu. Yani şu anda bahçeli ev olarak baktığımızda ciddi bir sayıda ev yapılmıyor. Şimdi bir başka konu ise bildiğiniz gibi bu sürekli bahçeli ev denince akla büyük ev, villa, pahalı ev geliyor. Biz yıllardır bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Yani bahçeli evin aslında bir apartmandan farkı olmadığını, normal şartlarda uygun koşullar yapılırsa, uygun metrekareler yapılırsa bunun fiyatının makul olabileceğini, ulaşılabilir olabileceğini göstermeye çalışıyoruz. Bunun için tabii uygun arsalar edinmek gerekiyor. Artı evlerin büyüklüklerini biraz makul ölçüye indirmek gerekiyor. Ben bunların hepsi bir arada yapıldığı zaman, makul karlarla da satıldığı zaman bahçeli evler ulaşılabilir hale geliyor. Asmalı Sokaklar aslında bu söylediğimiz birçok özelliği bünyesinde barındıran bir proje. Bu proje 22.000 metrekare arazi üzerinde geliştirildi. Bu projedeki temel özellik, diğer projelere göre temel farklılıklar. Birincisi evlerin küçük olması. Yani buradan neredeyse küçük tanımı bu proje için kilit kelime gibi. Şu anda buradaki en büyük evimiz 156 metrekare brüt. En küçük evimiz ise 100 metrekare, 123 metrekare brüt. Bunların netleri ise 100 metrekare ile 124 metrekare arasında. Şimdi tabii böyle evler küçülünce daha ulaşılabilir hale geliyor. Daha makul fiyatlarla satılabiliyor. Ayrıca tabii genelde de zaten eve yani sadece bahçeli ev değil, apartmanlarda da bunu görüyoruz. Konutlarda, çok katlı yapılarda da görüyoruz. Zaten bir genelde daha küçük eve talep var. Yani eskiye nazaran hem aidatların daha düşük olması, ulaşılabilir olması, Yani ihtiyaçların değişmesi, yaşam tarzının değişmesi birçok sebeple. Yani eskiden 15-20 sene önce biz yani 3+1'in altında ev yaptığımızda yani bunu boşa yapıyoruz diye bakıyorduk. Yani satılmayan evlerde. Bugün neredeyse en az yapılan evler 3+1, 4+1 oldu. 2+1 ve 1+1 temel en çok yapılan ev türü oldu. Biz de burada o aynı trend aslında bahçeli eve taşımış olduk. Burada 2+1, 3+1 evlerimiz var. Tabii 2+1 bahçeli ev olarak şimdiye kadar çok yapılmış bir şey değil. Yani belki bahçe katlarında falan yapıldı ama böyle bir bağımsız projede, yani bir bahçeli ev projesinde 2+1 pek yapılmış bir şey değil. Temel prensip her projemizde olduğu gibi burada da her evin bahçesi kesinlikle var. Yani bu ne kadar ev varsa her evin kendine ait bir bahçesi var ve her bir evin bağımsız girişi var. Bunlar bizim projelerimizin zaten temel özellikleri. Her evin bir bahçesi olması ve bağımsız girişinin olması. Bu projenin bir başka şeyi, farkı, otoparkları tamamen yer altına alarak burada yeşil alan normalde zaten çok bu bahçe evlerde ama bunu iyice artırdık. Yani burada artık hiç site içinde şey yok, otopark yok. Tamamen yer altına giriyor. Yol yok bu nedenle. Tabii ki bu özellikle çocuklu ailelerin bu tür yerleri tercih ettiğini düşünürsek onların güvenliği açısından çok önemli bir şey bu. Çünkü rahatlıkla bisiklete binebileceği, arkadaşlarla oynayabileceği, hiçbir şekilde trafikle kesişmeyeceği bir yerden bahsediyoruz. Tabii ki bu da çok tercih edilen bir şey. Yani burada da bu projede biz bunu özellikle dikkat ettik. Tabii otopark deyince de tabii otoparklarda da böyle kat kat karanlık falan şeyler değil. Tek katta tamamıyla aydınlık, yani insanların neredeyse yeryüzündeki otoparklar gibi, açık otoparklar gibi algılayabilecekleri son derece şeffaf, aydınlık ve derinliği olan bir yer. Yani planladık ki yoksa genelde tabii otoparklar yani kat kat olduğu zaman bu tür yerlerde biraz şey oluyor, insanlar tedirgin oluyorlar, özellikle yalnız girenler çıkanlar. Bu projede o da dikkat edilen bir konudur. Tabii engelli ulaşımı zaten biz projelerimizde çok dikkat ediyoruz. Burada da otoparklardan normal katlara ve yani dışarı çıkışlar şeylerimiz var, asansörlerimiz var. Bu da tabii ki herkesin evine ulaşabilmesini sağlıyor. Yani merdivenle karşılaşmadan projenin her yerinde evlere ulaşmak mümkün. Yani bu da temel özelliklerden biri. Tabii ki burada yani evleri küçültmemizin başta da söyledim temel özelliği daha ulaşılabilir evler olması. Daha fiyat olarak daha fiyatlarımızın evler küçüldükçe tabii daha makul fiyatlara bu evlerin satılabilmesini sağlıyor. Tabii ki bunlar hepsi güzel ama kaç para dediğimiz zaman da fiyatlarımız, en küçük evimizin fiyatı yaklaşık 420-430 bin liradan başlıyor.
En pahalı evimiz ise 830 bin lira civarında. Biz zaten fiyatlarımızı TL olarak fiyatlandırıyoruz, dolar kullanmıyoruz. Burada da metrekare fiyatları da işte bu durumda 3400 lirayla 3450 lirayla 5200 lira arasında değişiyor. Aslında bu fiyatlar yani bahçeli ev için bakıldığında makul sayılabilecek, ulaşılabilecek fiyatlar. Tabii ki daha uygun yapmak mümkün olabilir mi? Olur ama tabii bu arsaya bağlı bir şey. Yani daha uygun arsalar elde etmek lazım. Yani bizim şu anda Bahçeşehir civarında tabii daha uygun fiyatlı arsa elde etmek artık mümkün değil. Yani bölgede neredeyse kent merkezi gibi oldu. Yani eskiye nazaran daha merkezi bir yer oldu. Nüfus çok arttı. Bu nedenle yani bu projedeki fiyat düzeyimiz bu şekilde kaldı. Çünkü daha önce de biraz daha düşük yapmak için şeylerimiz vardı. Daha yapabilir miyiz diye. Herhalde onu ileride biraz daha şehrin çeperlerinde yapacağız. Yani bu projede bunu tam gerçekleştiremedik. Ama gene de ulaşılabilir fiyatlar olduğunu düşünüyoruz bu fiyatların. Tabii ki yani bu otoparkları özellikle yer altına almamız bizim diğer projelerden bir temel fark bahçelerimizin daha geniş olmasına yol açtı. Sonuçta yani bahçeli ev projesi diyoruz. Yani önemli olan tabii ki burada bahçelerin büyüklüğü. Bahçelerde de şöyle bir şey var. Aslında bakılabilecek düzeyde büyük bahçe. Yani bu öyle bir şey ki yani çok büyük bahçeler olduğu zaman evin büyüklüğüyle orantılı olmayan büyük bahçeler olduğunda bu sefer bahçelerin bakımı için bahçıvan veya genel gider olarak su giderleri ve diğer giderlerin çok yükseldiğini görüyoruz. Bu da tabii ki sürdürülebilir olarak o evin sahipleri tarafından üstlenilmesi zor giderler ve genellikle de ya bahçeler bakımsız kalıyor veyahut da bundan şikayet ediliyor. Buradaki bahçe büyüklükleri genellikle evin büyüklüğüyle orantılı tutuldu. Ama yeterli büyüklükte her evin bahçesi var. Tabii ki otoparkların aşağıya alınmasıyla da bahçeler biraz büyüdü. 40 metrekare ile 200 metrekare arasında her eve ait burada bir bahçe var. Tabii ki aidatlar da bu tür projelerde çok önemli. Çünkü genellikle çok karşılaşılan bir şey. Yani bu işte bahçeler bunlar çok ısınması, şeyi genel giderler yüksek olur. Aidatları yüksek olur şeklinde genelde bir kanı var. Ama biz bunu diğer projelerimizden de defalarca gösterdik ki bu evlerin genel giderleri apartmanlardan çok farklı olmuyor. Yani aslında bunları yani özel bir statüde bakmaya gerek yok bunlara. Yani şu anda bu projede 400-500 lira civarında aidatlar olacak. Bu zaten benzer projelerde karşılaşılan bir şey. Isınma giderleri ve diğer giderler zaten farklı olmuyor. Yani artık teknoloji tabii çok gelişti. Şu anda izolasyon değerleri çok yükseldi. Yani bu evlerin ısınma gideri benzer metrekaredeki bir apartman dairesiyle aynı oluyor. Daha fazla olmuyor.
Benim kısaca söyleyeceklerim bunlar. Tabii ki sorularınız olursa onları da yanıtlarım memnuniyetle.
Bir ödeme süremi olacak mı?
Tabii satışlarla ilgili şöyle, şu anda biz şirket olarak temel bir prensibimiz var. Biz projenin bitiş süresini geçen vadeleri şirket olarak prensip olarak yapmıyoruz. Banka kredilerini kullanmasını arzu ediyoruz müşterilerimizin. Şu anda iki bankaya, Türkiye İş Bankası ve Yapı Kredi Bankası ile kredi anlaşmamız var. Yani konut kredisi. İsteyen müşterilerimiz oradan kredi kullanabiliyorlar.
Ön satış döneminiz gerçekleşti lansmandan önce. Bu dönemde nasıl bir satış pratiği izlediniz?
Tabii biz her projemizde lansmana çıkmadan bir ön satış yapıyoruz. Bunu yani tüm projemizi yaptık bugüne kadar. Burada da yaptık. Şu ana kadar projemizin yaklaşık %50'sini satmış durumdayız ön satışlarda. %50, evet.
Sarp Bey, peki daha önce iki proje yanılmıyorsam aynı bölgede yaptınız. Onları yok sattığınızı biliyorum. Şimdi Bahçelievler yok satın gerçekten talep yoğun mu gerçekten? Yani Bahçelievler mi yoksa sizin yaptığınız bu evlere talep mi yoğun? Yani aslında böyle bir işin sırrı ne? <laughs> Oluyor yani daireler bu kadar ev satmanız.
Yoksa
İnşaata girmeyecekseniz söyle.
inşaata mı girmeyi? <laughs>
<laughs>
Abi alsaydınız devam edelim.
Ya işin aslında sırrı, yani burada ikisinin de etkisi var. Birincisi, her iyi yapılan işin muhakkak bir karşılığı var. Yani bu hangi alanda olursa olsun biz işimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz ve daha iyi yapmak için de sürekli kendimizi yeniliyoruz. Yani şimdi biz bunu yeni bir konsept diye burada size sunduk. Muhakkak yeni projemize yeni şeyler söyleyeceğiz. Yani bunu tekrar ederek etmekten hoşlanmıyoruz. Her projemizde muhakkak bir yenilik getirmeye çalışıyoruz. Birincisi bu. Tabii ki bizi izleyen müşterilerimiz de bunları takip ediyorlar ve bu nedenle de kolay satıyoruz. Yani bir şirketten kaynaklanıyor. İkincisi, gerçekten arz az. Yani o da bir vaka. Çünkü tüm araştırmalar gösteriyor ki herkes, yani sorduğumuz zaman nasıl bir yerde oturmak istersiniz? Halkın %90'ı 95'i bahçeli bir yerde oturmak isterim diyor. Yani bu yani ulaşılabilir bahçeli ev yapıldığı takdirde burada inanılmaz bir talep var. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor tabii ki. Yani arz azlığı var, talep yüksek. İkisi de bizim burada yani lehimize çalışıyor. Yok satmamın sebebi bu.
Bir de getirisi yüksek değil mi?
Evet.
Yatırım değeri de yüksek oluyor yani.
Tabii yatırım değeri konusunu tabii yatırım değeri konusu şöyle, şimdiye kadar yani bunu zaman zaman hatta sizler de bunun gazetelerde görüyorum ben şeylerini yapıyorsunuz, değerleme grafikleriyle değerlendiriyorsunuz.
Bahçelerin, az olduğu için herhalde.
Mesela son 10 yılda bakıldığı zaman yani genel olarak apartmanlarla bahçe evler arasındaki değerlenme, bunların nasıl bir grafik izledi fiyat şeyine baktığımızda inanılmaz şekilde şeyin arayı açtığını görüyoruz bahçeli evin. Çünkü bu da arz talep dengesizliğinden kaynaklanıyor. Çünkü arz azaldıkça,
Örnek verir misiniz eski projenizden, bir önceki projenize örnek?
yani şöyle söyleyeyim, mesela asmalı evlerde ilk alanlar şu anda %100'den fazla kazandı.
2,5 sene, 2,5 sene.
<laughs> Yani 2 sene, 2,5 seneden bahsediyoruz. Yani %100'ün üzerinde kazandılar.
Bunu %50
Bahçeşehir'de ne kadar bahçeli ev sattınız bundan önceki projelerde, onu öğrenmek istiyorum. Bir de ulaşılabilir fiyatlarla olduğu için talep gördüğünden bahsettiniz. Bu projeleri daha da alta çekmek isterdik ama malum arsa fiyatları. Bundan sonraki projelerde değişik bölgelerde daha da aşağı çekeceğimiz bahçeli evler olacak mı? Varsa da onların lokasyonu ile ilgili bir bilgi alalım isterim.
Tabii şu, yani bu bölgede tabii ben yani Dekar olarak bahsedersek, yani şu ana kadar burada 500'e yakın ev sattık. Ama sizin söylediğiniz bizim de her zaman yapmak istediğimiz daha uygun fiyatlarla ev yapmaya çalışıyoruz elbette ama arsa olarak bu tabii bu bölgelerde pek mümkün değil. Yani bu fiyat düzeylerini koruyabiliriz ancak Bahçeşehir'de. Daha biraz daha şehrin dışına doğru çıkmamız gerekecek. Bunun için de ulaşım olanaklarını bekliyoruz. Yani aslında biz çıkabiliriz. Yani bununla ilgili, yani bizim açımızdan bir sorun yok ama tabii sonuçta yaptığımız yerlerin ulaşılabilir yerler olması lazım. Bunun için biraz şehir dışına doğru ulaşım ağının, yani raylı sistemlerin gelişmesi, oradan şehir merkezlerine ulaşılabilir olması lazım. Eğer bu yapılırsa biz tabii çok daha uygun fiyatlar yapabiliriz.
Nereler olabilir eğer ulaşım?
Ya bu tabii Trakya'ya doğru olur. Çünkü başka bir yer artık yok zaten. Yani şu anda baktığımız zaman şehrin kuzeyinin zaten ormanlar olduğunu düşünürsek yeni havalimanı da büyük bir kısmı zaten oraya ayrılmış durumda. Zaten doğu tarafı tamamen Gebze ile birleşmiş durumda. Çok sınırlı bir yer var. Bu havalimanı çevresinde, Sabiha Gökçen civarında. Bir tek alan kalıyor. Trakya'ya doğru gitmek. Yani başka bir yer yok. Yani bunun için Trakya yönünde güçlü bir raylı sistemin, hızlı bir sistemin kurulması lazım. Bu kurulursa çok daha uygun fiyata bahçe evler yapılabilir.
Peki siz bunun için bir arsa yatırımı yapıyor musunuz? <laughs> Öngörerek gelecek dönem.
Araştırıyoruz ama henüz tabii bizim yani satın alma şeklinde fiilen yapılmış bir şeyimiz yok ama o bölgelerde araştırıyoruz. İleriye doğru bunları düşünüyoruz.
Buranın yarısını satmışsınız. Yeni projeler, hazırlık var herhalde.
Var, evet. Aynı bölgede bizim anlaşmasını yaptığımız başka alanlar da var. Buna devam edeceğiz.
Bahçeşehir'de.
Tabii Bahçeşehir'de henüz daha bizim başlamadığımız alanlar var, arsalarımız var. Yani bu bölgede Bahçeşehir'de bu projeler devam edecek. Ayrıca Beylikdüzü'nde bir projemiz olacak. Onun da henüz projelendirme safhasındayız.
Ölçekleri hakkında küçük bir Bilgi alabilir miyiz?
Yani tabii Beylikdüzü'ndeki projemiz büyük. Yani orası 78 dönümlük bir arazi üzerinde 400 ve üzeri, yani 400-420 civarında bir ev olacak. Yani bu projeye göre çok daha büyük. Bahçeşehir'deki projemizde bundan sonraki daha büyük bir proje. O şeyden de büyük. Yani Beylikdüzü'nden de büyük. O projede etap etap devam edecek. Sanırım orada 700 civarında ev olacak. O da Bahçeşehir'de.
Ve hepsi yine aynı konsept yapıyor.
Benzer konsepte biz şirket olarak yani şehir merkezlerinde tabii mecburen apartman yapmak zorundayız ama şehir dışında ağırlıklı olarak bu konsepti yapmaya devam ediyoruz. Bir de biz bu işi seviyoruz. Yani bunu yani sadece bir ticari olarak, tamam ticari olarak da bizim için iyi bir iş bu ama ayrıca ben yıllardır bu işle uğraşıyorum ve bu alanda uzmanlığımız olduğunu düşünüyorum. Ve bunu hem geliştirmek istiyoruz bu uzmanlığımızı, hem de ben bu evlerin doğru yatırımları olduğunu hem şehrin geleceği için hem herkes için doğru olduğunu düşünüyorum ve bunları yapmaya devam edeceğiz. Yani seviyoruz yani bu işi. Bu kısmını seviyoruz.
Şahit Bey, projenin ismi Asmalı Sokaklar. Yeşil alandan bahsettiniz. Çok bol miktarda yeşil alan var. Peyzaj düzenlemesi nasıl olacak? Yani bir kasaba görünümü mü olacak? Sokaklarda gerçekten asmaları mı göreceğiz? Zaten o dünyayı bize
Yani şöyle, genellikle biz aslında bahçelerin, yani müşterilerimize ait bahçelerin içine pek fazla girmiyoruz.
Var zaten.
Çünkü oraları biz evin içi gibi kişiler tarafından geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü her gelen zaten kendi bahçesini kendi istediği bitkilerle donatıyor. Biz ne yaparsak yapalım onları değiştiriyor. Çünkü o oranın kendisinin özel alanı olarak görüyor. Ama biz ortak alanları tabii iyi yapmaya çalışıyoruz. Yani sitenin ortak alanlarını oralarda iyi bir peyzaj yapmaya çalışıyoruz. Tabii Asmalı da bizim yani bundan sonra genel şeyimiz olacak. Bahçeli ev yapıyorsak Asmalı'yla başlayan bir adı olacak. Artık bu da asma verdik, asmalı evlerde verdik.
Asma veriyor musunuz?
Yani ama şeylerde bakımı biraz asmanın zor oluyor. Çünkü asma yani çok spesifik bir bitki. Ortak alanlardan ancak yapacağız. Çünkü ev bahçelerinde de yaptık asmalı evlerde ama bakmakta zorlanıyorlar.
Bakarsan bağ, bakmazsan dağ oldu.
<laughs> Ama evet, yani bakarsan öyledir tabii.
<laughs> Dağ oldu aslında.
Bağ zor bir bitkidir.
Bakım kitapçığı veriyoruz.
Aslında tarif ediyoruz ama bakmaları gene de çok zor. Yani bağ biraz zor bir bitki. İstanbul'da çok zor. Çünkü İstanbul rutubetli bir iklim. Özellikle rutubetli alanlarda asma gibi bir hassas bitkiyi yetiştirmek çok zor.
Ne zaman bitecek efendim?
Mayıs 2015'te proje tamamlanmış olacak.
Yabancılar var mı?
Evet, yani yabancılardan tek tük satışımız oluyor ama yoğun bir satışımız yok yabancılara. Yani bu
Genelde Avrupa.
projede yani şöyle söyleyeyim, şu an yapılan satışlarda bir yabancı satış var, birkaç tane de ilgilenen var. Ama onlar da Avrupa, Arap ülkelerinden değil.
Her daireye kaç otopark ayırdınız? Bir de bahçelerin satış fiyatı aynı fiyatlar mı, farklı bir fiyat mı?
Bahçelerini ayrıca fiyat, bahçeler için ayrı bir para tabii ki talep etmiyoruz. Bahçelerin zaten sonuçta evin satış fiyatının içinde ama evleri fiyatlandırırken bahçelerin büyüklüklerini dikkate alıyoruz. Zaten aralıklar ondan kaynaklanıyor. Yani şuyla şu fiyat arası dediğimiz zaman evin konumu, bahçesinin büyüklüğü gibi faktörlerle bir miktar fiyatlar farklı oluyor. Bu projede farklı bir uygulamayı otoparkların kullanımında yaptık. Mesela birçok proje otoparklar işte tanımlanıyor. Bir iki otopark. Kişiler gelmediği zaman o otoparklar boş olarak sürekli kalıyor. Hep işte maliyetleri biraz da aşağı çekebilmek, daha uygun ev satabilmek için bu projede geneldeki araç sayılarını dikkate alarak otoparkları adreslemedik. Yani kapalı otoparkta isteyen istediği yeri kullanabilecek, adres yok. Herhangi bir eve ait tanımlanmış bir yer yok. Bu da tabii otoparkın full kapasite çalışmasına ve bir takım yerlerin, boş evlerin veya işte tatilde olan kişilerin, yani bunlar genellikle %5-10 civarında bir rakama tekabül ediyor. Bu alanların kullanılması yol açacak. Burada ortalama 1,5 otopark var.
Salih Bey, biraz da piyasaya ilişkin değerlendirme alabilir miyiz? Yani iki seçim arası evlenilmez mi, evlenilir mi? Seçimin algısı nedir?
Valla genellikle seçim önceleri yani kolay evlenilir yani. Çünkü <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü seçimlerden önce piyasalar genellikle ne olursa olsun bir canlı piyasalar oluyor. Şimdi önümüzde tabii yani bir sene sonra yaklaşık veya işte 15 ay sonra bir genel seçim var. Cumhurbaşkanı seçimi artık çok yakın tabii. Onu bir yani piyasaları etkileyecek kadar bir şey de yok. Yani şu anki piyasa zaten devam edecektir. Ben seçimlere kadar yani ekonominin en azından bu büyüme trendinin de gideceğini ve piyasaların yani bugünden daha canlı olacağını düşünüyorum. Yani burada çünkü beklenen de o. Yani öyle olması bekleniyor çünkü. Genel biliyorsunuz beklentiler her zaman işin gerçeğinden daha fazla etki yaratıyor.
Mimari olarak yine Deniz Bey'le mi çalıştınız bu projede?
Evet, bu projemize de Deniz Çağlar Duman mimarlıkla çalıştık. Bizim uzun yıllardır çalıştığımız bir mimar arkadaşımız ve biz onun da bizim gibi özellikle bahçe ev konusunda uzmanlaştığını düşünüyoruz mimar olarak. Kendisinden çok memnunuz. Yani müşterilerimiz de tabii çok beğenilerini ifade ediyorlar. Yani bunda tabii etkisi var. Yani onlar da evlerin hem dış mimarisi hem özellikle iç alan kullanımı konusunda son derece memnunlar. Bu nedenle değiştirmiyoruz. Aynı mimarla devam ediyoruz.
O zaman diğer projelerde yani Beylikdüzü
Evet, yani bu tür bahçeler yaptığımız sürece muhtemelen yani çok daha iyi bir öneri bize gelmezse <laughs> Deniz Çağlar Duman'la devam edeceğiz. Çünkü başarılı, yani başarılı şeyleri desteklemek lazım. Yani bunu kolay, çünkü bu birikimler kolay oluşmuyor. Yani bu arkadaşımız binlerce ev çizdiği için bu düzeye geldi. Bence bu konuda bana göre en deneyimli, en iyi mimar diye düşünüyorum. Onun için de onunla çalışıyoruz. Sanırım başka soru yok.
Bir de eski evler doldu mu? Eski satın alanlar. Yani yatırımcı mı aldı, üçüncü mü aldı sizden?
Şimdi aslında projenin ilk başında alanlar bir miktar yatırımcı oluyor. Ama onlar zaten sonra satıyorlar veya bir şekilde kiraya veriyorlar. Ama çok büyük kısmı %80-90 direkt oturacak kişiler alıyor. O kadar hızlı doluyor ki bu evler. Yani bunun tarifi mümkün değil. Yani demin anlattım, bir daha anlatayım. Bu projemizde müşterimize mesela tarih vermişiz asmalı evlerde. Şu gün işte öğleyin şu saatte gelin evinizi teslim edeceğiz diye. Müşterimiz o gün evi teslim almaya geliyor ve aynı anda kamyon da dışarıda bekliyor. Yani hem ev alacağından emin hem de oturabileceğinden emin. Yani o kadar. Evet, yani bu gerçek yaşanmış bir olaydır.
Kamyon da gelmiş.
Şu anda da asmalı evlere gitseniz, yani gece veya daha kolay tabii ışıklardan görebiliyorsunuz. %80-90 doluluk var projede.
93 tam şu an.
93 mü? Tam daha %93 doluluk var düşünün projede. Ki bahar aylarında bu %100'e ulaşır. Yani bugünler.
Salih Bey tam Bahçeşehir'in neresinde kalıyor? Bu yeni olan da nerede olacak mesela?
Asmalı evlerle bu asmalı sokaklar birbirine çok yakın. Aralarında 300-400 metre var. Bu Kelebekler Vadisi projesinin bitişinde. Armeni evlerle Kelebekler Vadisi arasında. Bizim asmalı evlerin biraz daha üstünde. Aslında burası Tatarcık bölgesi. Yani Bahçeşehir birinci mahalle aslında, yani şey olarak.
Bağlı.
Boğazköy'ün karşı tarafında Bahçeşehir birinci mahalle. Bu villa bölgesi. Yani Mesenurol'dan devam edildiği zaman o bölge biliyorsanız Bahçeşehir'i zaten tamamen orası Eston şehir var. İşte bizim Dekar'ın yaptığı, Gün Işığı evlerden önce yaptığımız asmalı evler o bölgede hepsi.
Salih Bey, ben gündemle ilgili bir şey sormak istiyorum size.
Tabii.
Biliyorsunuz bugün TOKİ Başkanı görevden alındı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektörü olumsuz etkiler mi?
Valla bunu herhalde yani inşaat şirketleri içinde en <laughs> şey değerlendirecek kişi benim. Çünkü o kadar uzağız ki biz hiç yani ne TOKİ ile ne devletle uzaktan yakından bir ilişkimiz yok.
Biliyorum, çok işiniz yok. Evet. Yine de merak ettim görüşünüzü.
Çünkü tabii TOKİ izliyoruz yani ama TOKİ'de herhangi bir işimiz olmadı. Ama benzer projeler TOKİ ihale ederse önümüzdeki dönemde tabii ki niye olmasın, yani öyle bir olmayacak diye bir şartımız yok ama tabii onlar daha çok farklı projeler ihale ettikleri için Emlak Konut TOKİ, biz de doğrusu ihalelerine bugüne kadar katılmadık. Yani böyle bir projeye karşılaşmadığımız için. Tabii ki bu değişiklikleri bilmiyorum. Yani ben hani ne geçmişteki durumu tam biliyorum ne yeni kişiyi de daha biraz önce duyduk, tanımıyorum yani kendisinde. İnşallah iyi olur. Sonuçta bilmiyorum. Bu herhalde bir politika değişikliği değildir. Herhalde kişilerin bir görev değişikliği diye düşünüyorum. Çünkü politikalar sonuçta hükümetler belirliyor. Yani TOKİ'nin başındaki kişilerinden ziyade. Yani bu herhalde bir şey değişikliği. Nöbet değişikliği diyelim yani, bilmiyorum.
Sadece arsa sizin değil mi? Yani sizin portföyünüzdeki arsalar mı?
Hayır, bu arsalar biz bunlar genellikle kat karşılığı alıyoruz bu arsaları ama arsa yatırımında da önümüzdeki dönemde yavaş yavaş yapmaya başladık yani arsa yatırımları da yapıyoruz.
Yani bu kat karşılığı diğer önümüzdeki
Bu yok, bunlar da bu arazi kat karşılığıdır.
kat karşılığı.
Evet.
Diğer Bahçeşehir ve Beylikdüzü'ndeki onlar.
O da kat karşılığı, kat karşılığı.
O zaman siz hiç portföye dokunmuyorsunuz.
Yani genellikle biz yani arazi bulabildiğimiz müddetçe arazi satın almak tabii ki mümkün ama şu anda bu arazileri satın alabilecek arazi de yok. Yani öyle bir şey ki buralar artık imarları bitmiş, gelişmiş bölgeler. Yani burada arazi sahipleri kolay kolay arazilerini satmıyorlar zaten. Yani biz kat karşı bulduğumuz zaman razı oluyoruz yani yeter ki bulabilelim.
Peki yatırım tutarı nedir bu Dekar Asmalı sokakların yapacaklarınız fiyatları ne kadar çıkacak?
Bu projenin büyüklüğü yaklaşık 50 milyon tutarında. Yani tabii yapacaklarımız büyük. Onlar için belki şu anda konuşmak erken çünkü daha bir hesap yapmadığımız için. Ama
Tarih var mı ne zaman başlayacak?
yani muhtemelen aynı bölgedeki ikinci projemize sonbaharda başlayacağız. Eylül-Ekim gibi başlayacağız.
700 konut değil mi?
Yani o proje tabii 700 konut ama daha da büyüyecek yani. Orası çünkü bizim bu bölgede daha arsalarımız var anlaşmasını yaptığımız.
Hepsi bahçeli olacak sanırım.
Tamam, var olacak. Evet.
Yani fiyatlar biraz inecek mi orada diyorum. Hani ebat büyüdükçe belki de.
Yok. Daha farklı bir konsept, yani farklı konsept bundan türetilmiş bir konsept olacak yani. Çünkü biz bunları bir birikim olarak görüyoruz. Yani yer projemizi sıfırdan başka bir şey yapmıyoruz. Bunu geliştirerek devam ediyoruz. Fiyatlar gene benzer düzeylerde olur. Çünkü bölgedeki arazi fiyatları zaten aşağı yukarı aynı. Yani daha aşağıda olmaz kesinlikle. Evet, herhalde. Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.